Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçların göğe uzandığı, kuşların sabahları şarkılar söylediği büyülü bir orman vardı. Bu ormanda insanlar yaşamazdı ama hayvanlar kendi kurallarına göre yaşar ve birlikte çalışırlardı. Ormanın tam ortasında gizli bir okul vardı. Orman Okulu. Bu okulun öğretmeni Bilge Baykuş'tu. Her sabah sincaplardan tilkilere, kaplumbağalardan tavşanlara kadar birçok öğrenci ders başı yapardı. Hepsi farklı olsa da birlikte öğrenmenin ve paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu bilirlerdi. Bir gün okulun kapısına gizemli bir mektup bırakıldı. Üzerinde sadece şu yazıyordu: Orman Okulu tehlikede. Eski düşen meşenin altını kazın. Herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. En cesur öğrenci olan küçük kirpi Kivi, "Ben giderim," dedi. En iyi arkadaşı minik tavşan Puf da hemen peşine takıldı. İkili uzun bir yürüyüşten sonra eski meşe ağacına ulaştı. Ağacın altını dikkatlice kazmaya başladılar ve sonunda tahta bir kutu buldular. Kutunun içinde eski bir harita, bir pusula ve bir not vardı. Ormanın kalbini korumak için birlik olun. O anda gökyüzü karardı, rüzgar hışırdamaya başladı. Ormanın bir köşesinde kurumuş ağaçlar ve susuz kalmış çiçekler beliriverdi. Bilge, baykuş haritayı incelediğinde bu yerin unutulmuş dere olduğunu anladı. Dere yıllar önce kurumuş ve hayvanlar orayı terk etmişti. Kivi, Puf ve diğer öğrenciler hep birlikte oraya gittiler. Sincaplar dalları temizledi, kunduzlar eski barajı onardı, kuşlar bulutlardan su taşıdı. Hep birlikte çalışarak dereyi yeniden canlandırdılar. Su tekrar akmaya başladığında orman sevince boğuldu. Çiçekler açtı, kuşlar dans etti. Bilge Baykuş herkese baktı ve gülümsedi. Gerçek bilgi kitaplarda değil, kalptedir. Siz kalbinizle öğrendiniz. O günden sonra orman okulunun kapısına altın harflerle bir yazı kazındı. Birlikte başardık. Ve tüm hayvanlar her yeni günde daha güçlü dostluklar kurmak için okula koştu.